Yayınımıza bugün 20 Ocak Perşembe ve saatimiz tam 12. Bu bölümde bol bol dış politika konuşacağız. Bu arada Kılıçdaroğlu da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı konut görevlileri sendikasını ziyaret ediyor. O, göre o sendika ziyaretinden sonra da bir açıklaması olursa ki olacağı söyleniyor. Ona da bağlanacağız, kulak vereceğiz. Şimdi Aydın Sezer bizimle birlikte dış politika uzmanı. Aydın Bey hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk, iyi yayınlar diyorum. Çok, da teşekkür. Da iyi diyorum. Çok teşekkürler, sağ olun. Şimdi konumuz tabii ki e, Ukrayna cephesi biraz ısınmaya başladı orada. Rusya'ya yönelik kışkırtıcı açıklamalar yapmaya devam ediyor bir anlamda Amerika Birleşik Devletleri. E, yayınımızın başında da söyledim sürekli olarak e, Rusya, ya, Rusya ya saldıracak Ukrayna'ya diyen bir Amerika var. Kiev'de de Batı destekli darbe ile iktidara taşınan neonazilere yönelik İngiltere silah, Kanada'da özel kuvvet göndermiş durumda. Bir anlamda Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya'dan da destek var sanki. Sizin yorumunuzu isteyeceğim bu konuda. Haberimiz var. O haberimizi vermeden önce, önce sizin bir yorumunuzu alayım. O konuda neler söyleyeceksiniz? Buyurun. Zeynel Bey, yayının başında da biraz önce de kullandığınız kışkırtma kelimesi çok önemli. Evet. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Zira aynen böyle oluyor. Amerika ile ilgili bir husus bu. NATO tek bir ağızdan bu kadar yüksek profilde bir görünüm sergilemiyor. Bahsettiğiniz Kanada da Kuzey Amerika'dan bir Avrupa ülkesi değil. İngiltere zaten ABD'nin öncelikle stratejik orta tehditin oluşumunu, kaynağını ve mücadelesi konusunda Amerika ile birebir düşünüyorlar. Dolayısıyla Avrupa sessiz, başta Almanya olmak üzere. Rusya'nın son dönemlerde NATO'nun doğuya doğru genişlemesi sürecine yönelik tepkileri ve bu konuda çizdiği kırmızı çizgiler şu anda Ukrayna üzerinden gerçekleşiyor. Ukrayna ön planda. Fakat burada da Putin'de, Lavrov'da NATO'nun doğuya doğru genişleme süreciyle ilgili olarak muhataplarının Ukrayna olmadığını, bunun NATO ve ABD olduğunun altını çiziyor. Dolayısıyla Ukrayna ile NATO üyeliği konusunda bir muhataplık boyutu olmadığını vurguluyor. Ama tabii 2014'ten bugüne hem Kırım'ın işgali hem Donbas'taki gelişmeler, iç savaş, Donbass'taki bağımsız ayrılıkçı güçler ve cumhuriyetler <laughs> Ukrayna'daki iç savaş bir anlamda Rusya'nın da taraf olduğu bir konu gibi sunuluyor. Rusya bunu da kabul etmiyor. Dolayısıyla NATO tek taraflı olarak genişleme politikasında israrcı olduğu için bir kışkırtma var. Ama dün gece Biden yaptığı bir açıklamada NATO'nun, Ukrayna'nın NATO üyeliğinin yakın bir gelecekte e, mümkün olmadığını da belirtti. Söyledi aynı zamanda. Peki buna rağmen bu kışkırtmayı niçin yapıyor sizce? Çünkü ben de yayınımızın da başında söylemiştim. Sizinle bağlantı öncesinde de dile getirdim. Bir anlamda sürekli olarak hem e, ABD Dışişleri Bakanı Blinken'in açıklamaları var, hem e, Biden'in açıklamaları var. Bir, ki e, Rusya için NATO'nun Ukrayna'nın NATO üyeliği bir kırmızı çizgi olduğunu zaten dile getiriyorlardı. Ukrayna'nın da NATO e, üyeliğinin yakın bir gelecekte olmayacağını söylemesi e, aslında her şeyin her şeyin yatıştırılması anlamına gelebilecek bir durum. Fakat buna rağmen bir kırk, kışkırtma söz konusu. Bunu neye bağlıyorsunuz? E Bey, e, Trump dönemiyle birlikte başlayan e, ABD NATO ilişkileriyle ilgili süreçleri Biden döneminde bir anlamda tamir etmek ve NATO'nun e, Avrupa'nın tırnak içinde güvenliğinin korunması anlamında alternatifsizliğini ortaya çıkarma gibi bir perspektifi var. Hı hı. Özellikle Biden yönetimi Trump'ın verdiği hasarı artı Macron'un iki kez hatta üç kez gündeme getirdiği NATO'nun beyin ürünü gerçekleşti açıklamalarını bir anlamda Avrupa Birliği'nin güvenlik ee, Avrupa Birliği silahlı kuvvetleri oluşturulması fikrinin e, yayılmasını bu, düşünüyorsunuz? Bunu NATO'ya karşı bir e, tehdit olarak görüyor. Dolayısıyla e, Avrupa Birliği'ni de olaya dahil ederek özellikle Rusya karşıtı çerçevesinde bir konsolidasyon sağlamaya çalışıyor. Öncelikle bunun altını çizelim. Zira İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla birlikte Fransa'nın bir başat güç olarak bu konuda ön plana çıkıyor olması Atlantik'in diğer tarafının Avrupa'daki çıkarları açısından potansiyel bir tehdit alanı görülüyor. Öncelikle bir defa bunun altını çizelim. İkincisi Ukrayna ile çok özel bir ilgisi var. Aslında Ukrayna ile değil de eski Sovyet Cumhuriyetleri'ne, Yönelik özel bir ilgisi var ABD'nin. E, ta 2008'lerden itibaren Gürcistan e, e, konusundaki gelişmelere paralel olarak da bu bölgede Rusya'yı taciz ya da e, bir anlamda rahatsız etme amacı ve politikası gidiyor. Burada tabii e, Rusya'nın arka bahçesiyle ilgili hassasiyetleri olumladığım anlamında e, bir sonuç çıkmasın ama. Rusya'nın da kendi arka bahçesi eski Sovyet Cumhuriyetleri ile ilgili çok önemli e, direnç noktaları, var, hassasiyetleri var. Kendi sınırlarında pazar ekonomisiyle uyumlu ve demokrasi yolunda mesafe kat etmiş ülkeler görmek istemiyoruz. Bunu evet. da çok açık olarak söylüyor. Yani bu bir komplo teorisi falan değil. Tam 30 yıldan beri e, Rusya'nın e, savunma konseptinin temelini oluşturuyor. NATO doğuya doğru genişlerse benim sınırlarım Sovyetler Birliği sınırlarıdır diyor. Çünkü Rusya'nın çok etnik yapılı bir içeride de emsal teşkil edeceği düşüncesiyle bu gelişmeyi resmen Rusya'nın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine yönelik bir tehdit olarak görüyor. Hatta daha da ileri gidiyor. Örneğin bizim İhaya satışımızdan dolayı bize de Ukrayna'ya yönelik bu yaklaşımınız Rusya'nın güvenliğine ve toprak bütünlüğüne tehdittir diyor en üst kalbeden. Dolayısıyla iki tarafın da olmazsa olmaz çabaya ya da e, arzuları var. Tabii e, Karadeniz çok önemli burada. E, Bulgaristan, e, Romanya ve potansiyel üyeler Gürcistan ve Ukrayna'da girdiğinde e, üye olduğu takdirde e, güneyde zaten Türkiye var. Karadeniz bir NATO gülü haline gelecek. Dolayısıyla bu salt Donbass'la ya da Ukrayna ile ilgili bir tehdit değil. Ta Montreux'den, Boğazlar'dan başlayan Karadeniz'le ilgili bir e, tehdit olarak karşımıza çıktı. Evet. Bu, burada tabii Türkiye'nin belki politikasında biraz konuşmamız lazım. Sizinle e, Ukrayna'ya gideceği söyleniyor yakın bir zaman içerisinde e, Erdoğan'ın. E, ve şu ana kadar Rusya'yla ilişkilerini bir şekilde zedelenmesine çok fazla izin verilmedi. Ama bu belki o son Ukrayna seyahatinden sonra acaba artar mı? Bir de... Kırım'ın üzerine çöktü e, şeklindeki cümlesi Rusya'da nasıl algılandı? E, bir ilhak söz konusuydu tabii e, Kırım'a. Aynı ilhak acaba Ukrayna için de geçerli olabilir mi? O soru da e, şu anda herkesin kafasında buyurun. E, bu birkaç soru içerisinde içi, içinde birkaç soru barındıran cümlelerimi e, cevabını isteyeceğim. İnşallah unutmayacağım soruları. <laughs> Hatırlatırım. Evet, e, Zeynel Bey, e, Türkiye'nin, e, Rusya'nın NATO ve veya Ukrayna konusundaki ya da Karadeniz konusundaki pozisyonunu ve politikasını ben açıkça anlamadığı kanaatindeyim. Yani bir defa öncelikle bunu söyleyelim. Rusya az önce de söyledim. NATO'nun gelişmesiyle ABD ve NATO konusu olarak burada Türkiye taraf. Dolayısıyla bu sorunda Türkiye'nin ara olması gibi bir durum söz konusu olamaz. Yani bu Eşyanın tabiatına ait. aykırı. Evet, evet. Türkiye burada hem batıya bir mesaj vermeye çalışıyor. Ben önemli bir aktörüm. Bakın Rusya ile müzakere bile yapabilecek durumdayım diyor. Rusya'ya da bir mesaj veriyor. Bakın ben daha bağımsız bir politika izleyebiliyorum. NATO içerisinde olmama rağmen bu konularda söz sahibi olabiliyorum gibi bir izlenim vermeye çalışıyor. Ama bu ne NATO tarafından ne de Rusya tarafından. Satın alınmıyor. Evet. İkincisi Rusya Donbas konusunda da muhatap değilim diyor. Buradaki muhatap e, Minsk anlaşmalarıdır. Türkiye bir şeyler yapmak istiyorsa gitsin Kiev hükümetiyle Donbastaki ayrılıkçılar arasında e, arabuluculuk yapsın diyor. Evet. Ya da Ukrayna'ya baskı yapsın, Ukrayna'yı ikna etsin Minsk anlaşmalarına uymasını evet. sağlasın. Kırım söz konusu olduğu zaman e, Kırım diyor benim tarihi tarihsel süreçte zaten diyor bir parçamdı. Ben burayı ne işgal ne de ilhak ettim. Biz burayı diyor referandumla ana vatana kattık diyor. Türkiye'nin buradaki pozisyonu da çok net. Daha doğrusu çok net derken bu da ikircikli. Çünkü 2014'te işgal ve ilhak meydana geldiğinde Türkiye batı ambargosuna katılmadı. Rusya'nın yanında yer aldı. Evet. Aradan birkaç yıl geçti. Türkiye birdenbire Kırım hassasiyetini dillendirmeye başladı. Dolayısıyla Kırım da Rusya açısından olmuş bitmiş bir olay. Böyle bir konunun açılmasını söz konusu bile değil. Dolayısıyla Türkiye burada belki iç politika bağlamında da bir şeyler elde etmek ama asıl dış politikada iki tarafla o, e, müzakere edebilecek güç olduğunu göstermeye çalışıyor. Hı hı. Şimdi Donbas'la ilgili, konu Donbastaki Donetsk ve Lugansk Cumhuriyetleri, ki bölgede etnik Rus yapısının e, Rus e, Rus etnik kökenli kişilerin sayısının bir hayli fazla olduğunu biliyoruz. Buna rağmen 2014 ve 2015'teki iki Minsk anlaşmasıyla Rusya burada agit e, bağlamında Agitink gözlemcilikte Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı Hı. Rusya taraf değil. Rusya Lugansk ve Donetsk cumhuriyetlerine yönelik olarak Ukrayna'nın atacağı adımlar adı anlamında bu boyuta taraf oldu. Ben açık söylemek gerekirse bu kışkırtma biraz daha devam ederse ilk etapta Donbas bölgesi de tıpkı Kırım gibi bir akıbet yaşayacak diye düşünüyorum. Ee, bunun ötesinde e, Türkiye'nin Ukrayna ile silah ticareti e, ki Ruslar burada şu ifadeyi kullanıyorlar eski Sovyet teknolojisini ucuza kapatma sevdalısı Türkiye diyorlar. Özellikle motor ve askeri işbirliği bağlamında bizim Ukrayna'dan e, yaptığımız ithalat bağlamında karşılığında da ihalsi has satışıyla e, bir anlamda e, kendi politikasını ee, Ukrayna üzerinde test ederek batıya yine bakın ben Rusya'nın arka bahçesinde ne kadar aktif bir ülkeyim. İşte Azerbaycan'la şöyle ilişkilerim var, işte Ukrayna'yla böyle ilişkilerim var türünden bir takım şeyler ispatlamaya çalıştığı belirtiliyor. Dolayısıyla ben e, bu krizin e, bu kadar tırmandırılmasına rağmen hala diyalog yollarının açık olması nedeniyle ki yarın Lavrov, Blinken tekrar görüşecekler. Ee, bu işin nereye kadar gideceğini kestirmek çok güç ama e, şu cümleyi kullanacağım. E, NATO ateşle oynuyor, Amerika ateşle oynuyor. E, bu bölgede e, Rusya'nın çizgileri ya da beklentileri sadece dış ilişkiler açısından değil, değil, Rusya'nın bekası, Putin'in ve güvenlikçi rejimin bekası açısından, Rusya açısından da çok önemli bir iç politika konusu haline geldi. Buradan bir dönüşü olacağına asla ihtimal vermiyorum. Evet, peki hocam. Çok çok teşekkürler Aydın Sezer'e. Teşekkür ediyoruz. Gayet iyi bir toparlama, gayet iyi konuyu anlayabilmemiz açısından da oldukça basit bir anlatımla hepimize anlattınız çok doğru. E, ve taşları yerine koydunuz. Bakalım tabii bundan sonra nasıl takip edeceğiz bu konuyu. Türkiye'nin o ziyaretinin etkisi olup olmayacağını Bakacağız ama sizin Ol söylediğiniz... Olmayacak. Net Olacak. olarak söyleyeyim olmayacak. Bu e, belki Zelenski'ye de içeride bir popülarite e, kazandıracak. Erdoğan'a da kazandıracak. Ama tabii e, bu gelişme Rusya'yı e, ne ölçüde sinirlendirecek ya da gelecek o da ayrı bir konu. Potansiyel bir e, sorun alanı olarak görüyorum bu ziyareti. Zaten o çöktü kelimesinden sonra son 2-3 günden beri Rus medyasında yazılanlara, çizilenlere, özellikle tarım ürünlerine yönelik ambargolara ve geri göndermelere bakacak olursak biz de açıkçası bu gerilimden en çok olumsuz yönde etkilenecek bir ülkeyiz. Çünkü ne yönümüz belli ne de ne yapmak istediğimiz konusunda bir netlik var. Evet gayet doğru. İki tarafında satın almadığını görüyoruz. İçeriye dönük bir politika uyguladığını da görüyoruz Erdoğan'ın başından beri bu türlü konuları. Ancak içeride de çok fazla etkisinin olmayacağını da ben görüyorum en azından. Ne kadar olabilir ki işte Türkiye'yi böylesine sorunların içerisine sokan bir politika içeride de kabul görmeyecektir. Çok teşekkürler Aydın Sezer. Ee, bize katıldığınız abi. için ve de görüşlerinizi açıkladığınız için sağ olun. Çok çok sağ olun. Eksik olmayın. Teşekkürler. Evet hocam demek ki durumlar böyle. E, doktor Zafer Yörük'le birlikteyiz. Yani sonuçta e, Ukrayna, Rusya ve Türkiye bağlamında aydın sezerin görüşlerini aldık. E, dış politika tamamen e, sorunlu hale gelmiş durumda. Bu arada doçent doktor İkbal Düre'ye de bağlanabiliriz. Eğer sizde de e, Moskova'ya...